Geldiniz. Bugün şöyle size bir ev vlogu çekmek istedim. Komşumun evini temizleyeceğim. Onlar köyde. Onlar gelmeden onlara bir şöyle sürpriz yapmak istedim. Böyle önce camları açayım. Şöyle de mutfak. Yeni doğalgaz döşettiler. O yüzden temizliklerini yapıvereceğim. Şöyle de göstereyim. Bayağı da toz olmuş. Yağmur da yağdığı için çamurlanmış. Şöyle güzelce bir temizlik yapacağım. Şöyle. Hadi dersini yap Ahmet. Şöyle. Fasikülü bitireceksin hadi. Şöyle de burada birazcık da yufkası var. Halılar falan kaldırmışlardı. <clears throat> Yeni dolap falan yaptırdılar. O yüzden ben sileceğim. Halıları ben sereceğim. Şöyle camları bir açayım. O koltukların olduğu odaya geç. Şöyle. Yeni taşındılar. Şöyle de.
Şuraya mı?
Hı hı, ayakkabını çıkar. Ya da şuraya gel. Şuraya gel şöyle. Masaya al. O fasikül bitecek. De. Otur ama güzel yaz, tamam mı? Evet arkadaşlar, böyle ben temizliğimi yapayım. Camlarımı sileyim ilk önce bir. Camlarımı sildi, silerken ve temizlik bittiğinde tekrar video, videomu başlatayım. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden temizliğime devam ediyorum. Mutfağımı, dolaplarını sildim. Böyle kapalı camımı sildim. Balkonumu yıkadım. Temizledim. Şöyle perdelerini takıp halılarını sereceğim. Böyle ezan da okunuyor. Şöyle göstermek istedim size de. Burayı da mis gibi temizledim. Şöyle bu odamı da temizledim. Mis gibi. Kapımız da çalıyor. Bakalım kim gelmiş. Kim o? Tamamdır Fatma abla geliyor. Şöyle de göstereyim.
Evet. Böyle de size bir ev vlogu olmuş oldu. Şöyle de gösterdim. Bir de böyle dışarıdan, içeriden dışarıyı göstereyim size. Hem de ezan sesini dinlemiş olursunuz. Böyle. Evet, bugünlük de videomun sonuna geldim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım.